Sınav esnasında yanımızda bulundurmamız gereken bazı e, kurşun kalem gibi, yumuşak bir silgi e, ve en önemlisi kimlik belgemiz yanımızda mutlaka bulundurmamız gerekenlerden.
Milyonlarca öğrencinin heyecanla beklediği L G S maratonu başladı. Peki hem öğrenciler hem de veliler sınav öncesi ve sonrasında nasıl hareket etmeli?
Bizim öğrenci, yani sınava giriş belgemizle alakalı e, herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Okul müdürlükleri tarafından sınav giriş belgelerimiz çıkarılıp onaylanıp öğrencinin sınava gireceği alanda bulundurulacak zaten.
Sorunun yanıtını uzman rehber öğretmen Funda Eren verdi. İşte o hayati önem taşıyan hususlar.
Lütfen öğrencilerimiz bir sene boyunca, hatta bazı öğrenciler bir buçuk iki senedir bu sürece hazırlanıyorlar. Ee, onların kaygılanmalarına sebep olacak durumlara sokmayalım. Ee, sabah saatlerinde sınava gitmeden evvel özellikle kahvaltıda onları sınav esnasında rahatsız etmeyecek şekilde hafif gıdalarla beslemeler, beslemeye özen gösterelim. Akşam da aynı şekilde erken yatıp sabah erken kalkmalı çocuklarımız.
Rehber öğretmen Funda Eren, sınava girecek öğrencilere ise dikkat edilmesi gereken hususları hatırlattı.
Yanımızda işte saat, küpe, e, takı, cüzdan, cep telefonu, e, kol saati, alyans gibi şeyler bulundurmamaya dikkat edelim. E, bunlar kesinlikle sınav salonuna girilmesi, bunlarla girilmesi yasak. Bunun dışında öğrencilerimize şu öneriyor, şunu öneriyorum. E, hiçbir sınav bizim hayatımızdan, mutluluğumuzdan, yaşam sevincimizden daha önemli değil. E, sınav sadece bizim bilgimizi ölçen bir araç.
Eren, sınav heyecanına karşı nasıl davranılması gerektiğini ise tek tek anlattı.
Diyelim ki kalp atışlarım hızlandı, kaygılanmaya başladım. Bu durumda nefes egzersizleri yaparak kendimizi rahatlatabiliriz. Aklımıza gelen olumsuz düşünceleri de olumluya çevirerek bu durumu sağlıklı bir şekilde atlatabiliriz.